Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün aklımdaki kişiyle ilgili bir video çekmek istedim. Aslında tam olarak ne çekeceğime karar veremedim. Yani şu an karar vereceğim. Benim aklımda şöyle bir şey var çekmek için. Aklımdaki kişinin aklında, kalbinde ve olası gelecekte ne var benimle ilgili, neler yaşayacağız, geçmiş, bugün, gelecek olarak bakmak istiyorum aslında. Böyle bir şey düşündüm. Şu an aklıma geldi diyebilirim. Zamansız zamana niyet edilmiştir arkadaşlar. Burada sizinle birlikte ben kartları seçmek istiyorum. Birlikte uyumlanıp, aklımdaki kişiye odaklanıp ismini, yüzünün görüntüsünü aklınıza getirin. İsmini içinizden tekrarlayın ve birlikte kartları seçelim arkadaşlar. Ben sizi bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Burada eğer sıkılırsanız videoyu ilerletip izleyebilirsiniz. Deste seç yapmayacağım. Çünkü zaten bilinçaltına iyice gireceğimiz ve uzun bir video olacağı için burada birlikte seçeceğimiz için deste seç yapmayacağım. Önce aklında benimle ilgili geçmiş, bugün ve gelecek olarak bakıyoruz. Neler var? Sonra kalbinde, hislerinde neler var? Bakalım. Ve ikimiz birlikte ortak gelecekte ne yaşayacağız? Ona bakalım. Bütün her şeyi en ince ayrıntısına kadar inceleyelim arkadaşlar. Meleklerimizden de tavsiye alacağız. Bakalım aklımızdaki kişiyi iyice bir incelemek istiyorum. Tabii ki de benim de aklımdaki bir kişi var. Bakalım. İnşallah, umarım hepimiz uyumlanırız. Enerjisine de bakalım. Hemen arkadaşlar. Burada dediğim gibi sıkılırsanız videoyu ilerletebilirsiniz. Açılımlardan devam edebilirsiniz. Burada ben rezone olmanızı istiyorum aslında. Hani izlerseniz rezone olmanız daha kolay ve rahat olur sizin için. Ve istediğiniz sonuçları da burada duymuş olursunuz. Evet. Hemen aklından devam edelim. Enerji kartlarımız önemlidir arkadaşlar. Güzel bilgiler verir bize. Onlardan da seçmek istedim. Aklımızdaki kişinin enerjisi, bizimle ilgili enerjisi, gelecekle ilgili enerjisi önemli. Evet, enerji kartlarımızdan da seçtik. Ve ben burada Lenormand'dan da destek almak istiyorum. Aklımdaki kişi kalbinde, zihninde neler var? Benimle ilgili neler düşünüyor?
Bakalım. Gerçekten gerçek duyguları, hisleri burada açığa çıkacak arkadaşlar. Yani size söylediğinin tam tersi hisler de besliyor olabilir. Aşırı egolu biri ise ters şekilde davranıyor olabilir. Ama aklında fikrinde başka şeyler olabilir. Burada bunlarla ilgili bilgilerimizi de almak istiyorum. En son şu kartlarımızı da ekleyelim. Ve sonra bakımımıza başlayalım arkadaşlar. Çok kart almamın sebebi hani tam olarak neler düşündüğünü, neler hissettiğini bilmek için arkadaşlar. Çünkü dedim ya, farklı bir şekilde de davranıyor olabilir. Burada aklı, kalbi ve olası gelecekte biz neler yaşayacağız tam olarak onunla ilgili de bilgiler alalım. Bir de mesaj kartı seçmek istiyorum arkadaşlar. Buna en son bakacağız mesaj kartlarımıza. Yani sizin aklınızdaki kişi ve ilişkiyle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Bilmeniz gereken nedir? Tavsiyeniz nedir? Bununla ilgili de mesaj kartımızı aldık. Bir de en son melek kartımızı alıp başlayalım arkadaşlar. Bu da önemli. Meleklerin bize tavsiyesi, bilgisi gerçekten çok doğru çıkıyor arkadaşlar. Bunu da alalım. Meleklerimizden tavsiyemizi de alalım. Evet. Şimdi bakımımıza başlıyoruz. Tabii ben burada biraz arkadaşlar hızlı yaptığım için karıştırdım. Hemen düzeltelim. Başlıyoruz. Aklımızdaki kişinin geçmişte aklında bizimle ilgili neler varmış? Bakın burada kalp tutan erkek, gün ışığı, engeller. Bu kişi arkadaşlar sizi gerçekten seviyor. Yani bakın kalp tutan erkek çıktı. Görülüyor mu bilmiyorum. Görülüyordur umarım. Kalp tutan erkek çıktı. Burada size gerçekten aşık olduğunu, sizin onun için ışık olduğunuzu, gün ışığı onun için bir ışık olduğunuzu söylüyor burada arkadaşlar. Sanki siz bir güneşsiniz ve kaynağını sizden almış arkadaşlar bu kişi. Ve sizinle kendini dinlenmeye almış. Sizinle kendini mutlu hissetmiş. Parlamış, yaşama sevinci artmış arkadaşlar bu kişinin. Fakat daha sonra bazı engeller çıkmış arkadaşlar. Bu engeller Bakın burada kendisini dinlenmeye almış bu kişi. Sağlık engeli olabilir. Kendi aklında yaşadığı bazı durumlar, kaldıramadığı bazı durumlar olabilir. Şimdi ilerleyen süreçlerde bu engelleri görürüz ama burada engeller çıkmış. Üçüncü kişi engeli olabilir, aile engeli olabilir. Ve bu kişi bu engellerden kaynaklı kendisini aklında sizinle ilgili beklemeye almış arkadaşlar. Dinlenmeye çekilmiş. Ondan belki de haber alamadınız geçmişte bu konuyla ilgili. Size haber vermedi, belki duygusunu belli etmedi ama seviyormuş arkadaşlar. Ama engellerden kaynaklı kendisini çekmiş arkadaşlar bu kişi, dinlenmeye almış. Engelleri belki de aşamayacağını düşündü ya da kendisini geriye çekip bir iyileşme sürecine geçerek bu şekilde engelleri aşmayı istedi. Ama bu kişi engelleri aşmak için yine size ihtiyaç duymuş arkadaşlar. Çünkü siz onun ışığısınız. Siz onun güneşisiniz. Ama bu konuyla ilgili belki de umudunu kaybedeceği şeyler yaşadı. Geçmişte yani. Geçmişte aklında sizinle ilgili bazı engeller varmış. Ama size aşık bir kişi görüyorum ben arkadaşlar. Şu anki aklında yani sizinle neler var? Bakın yine engeller çıktı burada. Engellerden kaynaklı. Bakın engellerden kaynaklı şunu şöyle bir ayıralım. Burada eli kolu bağlı olarak görünüyor. Yani enerjisinde orada da dinlenmeye almıştı ya kendisini. Burada da eli kolu bağlı arkadaşlar bu kişinin. Yani sizinle arasına mesafe girmiş, kendisini geri çekmiş olabilir. Zaten orada görüldü, kendisini geri çekmiş. Bundan dolayı şu an hiçbir şekilde ses çıkarmıyor olabilir. Şu an yaptığı şey, aklındaki tek şey kendi hayatına odaklanmış arkadaşlar. Yani ilişkiye değil de kendi hayatına odaklanmış. Kendi hayatının yönünde ilerliyor. İşiyle ilgileniyor. Başka şeylerle ilgileniyor. Sizin haricinizdeki şeylerle hayatını devam ettirmekle ilgili bir durumu var. İlişkiyle ilgili hala bir duraksıyor. Yani kendisini geri çekmiş, kafasında kurduğu bazı şeyler var ve bunları aşamıyor bu kişi arkadaşlar. Orada zaten kendini dinlenmeye çekmişti geçmişte ve şu anda da hala o durum devam ediyor olabilir. Kendini eli kolu bağlı hissediyor olabilir. Fakat bu kişinin elinin kolunun bağlı olması somut değil de sanki kendi kafasında kurduğu durumlarla ilgili. Ya şunu yapamam ama şöyle ama böyle, sürekli her şeye bir bahane buluyor şu anda. İletişim kurmakla ilgili ya da ilişkiyi devam ettirmekle ilgili. Sürekli böyle engelliyor kendisini ama şöyle ama böyle, kendini yalnız hissediyor olabilir, yalnız hissetmek istiyor olabilir. Hala durağan enerjide arkadaşlar bu kişi. Evet, hayatına odaklanmış, işine odaklanmış. Burada sizi düşünmemeye çalışan bir kişi var.
Düşünmemeye çalışıyor. Kendi hayatına odaklanmış. Ama arkadaşlar aklında evet gelecek, gelmeyecek diyemem. İletişim yoksa kesinlikle gelecek. Bakın burada hatta size bir buketle gelecek. Bu illa somut bir buket olmak zorunda değil arkadaşlar. Bir mesaj, güzel bir mesaj da atabilir. Ama hala zamanı var arkadaşlar. Evet, şövalyemiz yola çıkmış ama daha zamanı var. Yani şu anda değil. Şu anda sadece düşünce aşamasında yani. Düşünüyor sadece. Bu konuyu sadece düşünüyor. Ama hala eli kolu bağlı enerjide bu kişi. Gelecekte peki nasıl bir enerjide olacak bizimle ilgili? Ne düşünecek? Biz ne yaşayacağız? Yani kafasında bizimle ilgili neler geçecek? Evet, ruhani bir uyanışa geçecek arkadaşlar bu kişi. Neden? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar siz de gelecekte kendi yolunuza bakacak olursanız, kendi işinizde, gücünüzde mutlu, bağımsız bir şekilde kendi hayatınızı devam ettirdiğiniz bir şekilde sizi görürse, sizin hayatınıza devam keyfinizin tıkırında olduğunu, onsuz da mutlu olduğunuzu görürse bu kişi uyanışa geçecek arkadaşlar. Resmen ne oluyor ya? Yani ben bu kişiyi gerçekten kaybettim. Gerçekten kaybettim dediği bir evreye girebilir. Hatta ya sizin onunla ilgili, sadakatle ilgili bir sınavınız oldu, ya ondan kaynaklı bir şey oldu ya da sizden kaynaklı bir şey oldu. Onu bilmiyorum. Ama gelecekte bu kişi sadakatle size gelecek arkadaşlar. Sadakatle ve sizin bu durumunuzu gördükten sonra, yani sizin kendi işinizde, gücünüzde, hayatınızın tıkırında olduğunu, mutlu olduğunuzu, bağımsız bir şekilde hayatınıza devam ettiğinizi gördüğü anda, bakın arkadaşlar, yuva kurmak için gelecek sizinle. Yani sizinle yuva kurmak isteyecek. Ya diyecek ben kaybediyorum. Bir ruhsal bir uyanışa geçecek. O zaman farkına varacak sizi kaybettiğini. Şu an ama şöyle ama böyle eli kolu bağlı bir şekilde ya. Siz bu şekilde davranınca, bağımsız, kendi hayatında, kendi yoluna bakan bir şekilde davranınca bu kişinin aklı başına gelecek arkadaşlar. Hemen düşüncesinde evlilik olacak. Hemen. Yani evlilik olur, ciddi ilişki olur, işte flört durumundaysanız bunu ilişkiye geçirme olur, ayrıysanız barışma teklifi olur. Bu kişi bu sizin o bağımsız halinizi görünce uyanışa geçecek. O kesin arkadaşlar ve kesinlikle öyle davranmalısınız bu kişiye. Bu kişi çünkü çok fazla böyle her şey onun istediği gibi olmuş. Onun istediği gibi değil, sizin istediğiniz gibi olmalı. Kalbine bakalım. Kalbinde geçmişten size ne hissetmiş?
Evet, burada arkadaşlar <clears throat> bakın zaten farkındaysanız aklında geçmişte size aşık olduğunu söylemiştim. Burada da aşıklar kartı çıktı. Gerçekten size aşıkmış ve aranızda kıskançlık bile olabilir. Yani sizi aşırı derecede kıskanıyormuş arkadaşlar bu kişi. Aşırı derecede kıskanıyormuş. Kıskançlıktan dolayı da sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Yani kıskançlıktan dolayı sorun yaşayıp bunu engel olarak görmüş de olabilir. Çünkü kalbinde bir kıskançlık çıktı. Sizin ona adaletsizlik yaptığınız ya da onun size adaletsizlik yaptığı da olabilir. Kalbinde aşırı derecede bir kıskançlık var. Size gerçekten aşık ve aranızda her anlamda, tutkusal anlamda, cinsel anlamda bir uyum varmış ya da size tutku duyuyormuş arkadaşlar bu kişi. Ve fakat kendisi bunu çok belli etmemiş, biraz kaba saba davranmış da olabilir size. Belli etmemiş yani, kaba davranmış, kıskançlığını aşırı derecede göstermiş ve size haksızlık yapmış da olabilir. Yani yapmadığınız bir şey yapmış gibi de göstermiş olabilir bu kişi. Hani sizi suçlamış, iftiralarda bulunmuş da olabilir. Bu konuda sorun yaşadığınızı görüyorum ben. Kalbinde de çıkmış bu. Veya tam tersi düşünün arkadaşlar. Şimdi enerjiler de karışıyor olabilir. Kolektif bir açılım olduğu için tam tersi siz de onu aşırı derecede kıskanmış, adaletsizlikte bulunmuş, yani yapmadığı bir şey yapmış gibi göstermiş de olabilirsiniz. Yani bu <clears throat> enerjiler de karışıyor olabilir. Bu şekilde bir şey çıkmış kalbinde geçmişte. Şu an kalbinde aşırı derecede, bakın arkadaşlar, sizinle barışmak istiyor. Aşırı derecede artık bir araya gelmek istiyor. Sizinle bereketliymiş bu kişi. Burada gün ışığıymışsınız dedim ya. Sizinle bereketliymiş. Hayatına siz bereket getirmişsiniz. Artık sizinle tekrardan barışıp, bakın kalbinde tekrar barışmak istiyor. Size aşık bu kişi arkadaşlar. Ve aynı zamanda tutku duyuyor dedim ya. Tutku duyuyor. Bakın. Tutku. Tutku duyuyor. Artık sizin yanınıza gelmek istiyor bu kişi. Artık zafer kazanmak istiyor. Barışmak istiyor. Ama bu nasıl yapacağını bilmiyor şu anda. Şu anda hissettiği, biraz daha zamanı var demiştim ya burada. Aklında evet gelmek istiyor ama biraz zamanı var. Gelecek bu kişi arkadaşlar ve tutku duyarak gelecek. Ve sizi barışmaya ikna edecek bu kişi. Bakın tutkuyla gelecek, barışmak için gelecek. Sizin ona bereket getirdiğinizi o kadar iyi biliyor ki ve sizinle resmen bir buket gülle bile gelebilir yani. Size gelmeyi çok istiyor. Ne zaman gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tutkusu, özlemi artık böyle kendi mücadele edemeyeceği duruma geldiğinde gelecek bu kişi.
Geleceğe bakalım. Şu kartlarımızı bir şöyle çekelim. Arkadaşlar gelecekte bakın iletişim çıktı kalbinde. Yine de bu kişi, bu kıskançlık, ya sizin bu ilişkinizde ben şunu gördüm. Bu ilişkide bir kıskançlık var arkadaşlar. Ya üçüncü kişiler girdi, çıktı, bir aldatma, aldatılma durumları oldu. Çünkü bakın burada sadakat kartı çıktı. Ya bununla ilgili sorun var ilişkinizde. Sanki bir üçüncü kişiler müdahale etmiş, bir güvensizlik, güven sorunları. Burada çok fazla. Bakın burada düşmanlıklar kartı çıktı. Sizinle iletişim kurmak istiyor ama hala şöyle bir şey var kafasında. Yani sizin gerçekten ondan gidip gitmediğinizi bilmiyor arkadaşlar. Önünü göremiyor. Şu an belirsiz. Önünü göremiyor. Ve size düşman gibi de davranıyor olabilir. Davranacak olabilir. Şu an geleceğe bakıyoruz. Düşman gibi davranacak olabilir. Bunun sebebi de aşırı derecede kıskanması arkadaşlar. Sizi aşırı derecede kıskanıyor. Ya belli ediyor ya etmiyor. Onu bilmiyorum. Yani siz gerçekten ondan gittiniz mi? Bunu bilmiyor. Bilmiyor yani gelecekte hala bunun belirsizliğini yaşayacak. Yani kalbinde, gelecekte bu kişi ciddi anlamda bu konuda sorunlar yaşayacak arkadaşlar. Bu kişi kendi kendinin düşmanı da olabilir. Neden biliyor musunuz? Bakın bu kartı. Bazı bağımlılıkları olabilir, alkol sorunları olabilir, madde bağımlılığı olabilir. Bu sadece olasılık arkadaşlar. Bu şey, senaryoları söylüyorum. Kolektif açılım olduğu için olmaya da bilir. Siz kendinize uyanı alın bu konuda. Ve gerçekten sizin başkalarıyla görüştüğünüzü düşünüyor olabilir bu kişi. Başkalarıyla iletişimde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bundan dolayı iyice kendisini belki de alkole verdi, içkiye verdi ya da başka bağımlılığı da olabilir yani. Kumar olur. Yani bunlara vermiş olabilir. Kendini çok yalnız hissediyor. Sizi kaybettiğini düşünüyor arkadaşlar bu kişi. Gitti mi? Başkasıyla mı iletişimde? Hala iletişimdeyseniz kendisi size düşman gibi davranıyor olabilir. Bunun sebebi sizi kaybettiğini düşünmesi. Yani kalbinde gerçekten acı var arkadaşlar bu kişinin. Çok üzgün, terk edildiğini düşünüyor. Size aşırı derece tutku duyuyor ama bir yandan da önünü göremiyor. Yani ilişkinin sonunu göremiyor. Ve bu da onda agresyona sebep oluyor arkadaşlar. Sinirleniyor. Evet. Sizin olası geleceğinizde neler yaşayacaksınız? Bir de ona bakalım. Buna genel anlamda bakacağız. Neler yaşayabilirsiniz bu kişiyle? Evet. Burada arkadaşlar bakın.
Burada sizin eğer ayrıysanız buluşacağınızı görüyorum ben. Bir buluşma söz konusu. Fakat şöyle bir durum var. Ya siz ona hak ettiği değeri vermediniz ya da o size hak ettiği değeri vermedi. Değerle ilgili bir sorun var yani ilişkide. Bakın burada karma kartı çıktı. Yani sizin geçmişte yaptığınız ya da onun geçmişte yaptığı karmaların sebebiymiş bu ilişkideki sorunlar. Yani geçmişte aldatma aldatılma olayı olduysa, başkasına yaptıysa sanki dönüp dolaşıp kendisini vurmuş gibi bu kişinin ya da sizin de olabilir. Geçmişte şöyle bir durum var. Artık birbirinize değer verme, bir dengeye gelme görüyorum ben. Yani bir konuşacaksınız. Burada iletişim kartı çıktı zaten. Konuşacaksınız, buluşacaksınız arkadaşlar. Ayrıysanız, ayrı değilseniz bir ortak noktada oturup konuşacaksınız. Artık bir değer verme birbirinize ve bir dengeye gelme. İlişkide dengeye gelme görüyorum ben. Sanki sizin değerinizi anlayacak bu kişi arkadaşlar. Değerinizi anladıktan sonra her şey bambaşka olacak. Bakın burada o da seni düşünüyor çıktı. Ciddi anlamda aklındasınız bu kişinin. Ciddi anlamda aklındasınız. Yani yönünü kaybetmiş gibi, siz kendi yönünü kaybetmiş gibi düşünüyor burada. Yani ve her şeyin ona bağlı olduğunu biliyor. Yani onun düzeltebileceğini, onun yapabileceğini biliyor. Yani kendisine bağlı her şey. Siz çünkü keskin, net bir tavır sergileyeceksiniz. Diyeceksiniz ki benim istediğim gibi olacaksa olsun her şey. Ve evet, sizin istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Bu kişi çünkü sizsiz yönünü kaybedecek. Sizsiz bir hiç gibi düşünüyor kendisine, yönünü kaybetmiş gibi düşünüyor. Bakın kaybolmuş. İnsanlar arasında kaybolmuş. Yönünü bulamıyor burada. Ve aşırı derece sizi düşünecek yani. Bu gelecek enerjisi olduğu için sizi düşünecek. Yani sizsiz sanki yiyemeyecek, içemeyecek gibi düşünün. Bakın yine düşmanlıklar kartı çıktı. Yani sizin bir üçüncü kişilerle alakalı bir sorununuz olabilir arkadaşlar. Burada ben bunu gördüm. Bir üçüncü kişi enerjisi var burada. Bakın bu kart da zaten biliyorsunuz ki hilekarlık kartıdır. Şöyle bir durum var. Bu kişinin bazı konularda şifalanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Bu kişinin bazı bağımlılıkları olabilir. Üçüncü kişilere bağımlılıkları olabilir. Buna kendisine laf geçiremiyor, kendisini söz geçiremiyor olabilir. Ve sürekli böyle yalanlar söylüyor olabilir bu konuda. Kendisini sanki tam olarak doğru şekilde göstermeyecek. Yine öyle olacak. Yani doğru şekilde göstermeyecek gibi. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu birinci senaryo. İkinci senaryom ise sizin çevrenizdeki, özellikle aklınızdaki kişiyle siz Çok kıskanılıyor olabilirsiniz. Çevrenizde düşmanlarınız olabilir. İlişkinizi bozmaya çalışan insanlar olabilir. Bakın arkadaşlar, düşmanlıklar kartı burada da çıktı. Burada da çıktı. Yani demek ki sizin üçüncü kişiler tarafından ilişkinize müdahale ediliyor arkadaşlar. Müdahale ediliyor, aranız bozuluyor. Yani burada bu çıktı. Bakın sinsi insanlar var. Arkanızdan iş çeviren, size arkadaş gibi görünen kişiler olabilir bunlar. Sinsi insanlar var. Artık sanki bu insanlara bir dikkat etmelisiniz. Bu insanları çözmeniz gerekiyor ve hayatınızdan çıkarmalısınız. Birbirinizle mutlu olmalısınız. Başkalarının laflarını dinlememeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelecekte böyle bir enerji gördüm. Buluşacaksınız, konuşacaksınız, birbirinize değer vereceksiniz ve başka insanları artık dinlememeniz gerekiyor. Üçüncü kişilere, arkadaşlarınıza, çevrenize çok dikkat edin. Sizin ilişkinize müdahale ediyor olabilirler. Arkanızdan yalan yanlış ona başka, size başka konuşuyor olabilirler. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu ilişkide kıskançlık had safhada, üçüncü kişi enerjisi had safhada. Sizi çok seven bir aklınızdaki kişi var. Gerçekten aklından çıkmıyorsunuz bu kişinin. Ama bu kişi çok fazla müdahaleye maruz kalıyor. Başka insanlar tarafından çok fazla yoldan çıkarılabilen bir yapısı var. Yani onlara inanabilen bir yapısı var bu kişinin. Evet, sizi çok seviyor ama bir yandan da böyle birazcık yoldan çıkabilecek bir inanan bir enerjisi var. Siz onun hayatında olmalısınız ki bu kişi bir dengeye gelsin. Siz yokken dengesi bozulan bir kişi bu kişi. Sizin toparlamanız lazım. Üçüncü kişilerin eline bırakmamanız gerekiyor burada. Tabii eğer isterseniz. Bu size kalmış bir şey. Burada meleğimiz ne demiş? Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz demiş arkadaşlar. Rüyalarınıza bakmanız gerekiyor. Rüyalarınız sizin için çok önemli. Hayatınızın akışına etki eden rüyalar görüyor olabilirsiniz. Bu aralar rüyalarınıza dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Burada meleklerden bunu gördüm. Evet, burada da mesaj kartında ebediyen açılan gül geldi. Yarılıp açılmak aleyhinize değil lehinize oluyor. Kalbinizi açmanız lazım bu kişiye. Yani burada bunu gördüm. Eğer kapattıysanız kalbinizi, gerçekten bu kişiye kalbinizi açmanız lazım. Eğer açarsanız ve siz de istekli olursanız bu sizin lehinize dönecek ve barışacaksınız dedi burada arkadaşlar. Mesaj kartında böyle bir mesaj verdi bize. Yani sizin karşınızdaki kişiyi gerçekten yürekten dinlemeniz lazım. Üçüncü kişileri aradan çıkartıp yürekten dinlemeniz gerekiyor bu kişiyi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım istediğiniz gibi olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.